Rus haber ajansı Interfax Bayraktar Teknoloji'nin Donbas'taki SİHA üssünün vurulduğunu iddia etti. Interfax haber ajansı Rusya'nın operasyon başlattığı Donbas'ta Kiev'in kontrolündeki bölgede yer alan Bayraktar İHA'larının üslerinin vurulduğunu servis etti. İddialara göre birkaç Bayraktar T B iki SİHA da düşürüldü. Türkiye ile Ukrayna arasında SİHA anlaşmaları yapılmıştı. yirmi yedi saat havada kalabilen Bayraktar T B iki SİHA'ları Ukrayna ordusuna verilmişti. Ajansın görgü tanıklarına dayandırdığı haberine göre ayrıca Ukrayna'nın Çerkasi Oblast'ındaki Smila kentindeki bir radar istasyonu da etkisiz hale getirildi. Rusya Savunma Bakanlığı operasyonda Ukrayna Silahlı Kuvvetlerin askeri altyapısı, hava savunma tesisleri, askeri sahaları ve hava kuvvetlerini hedef aldığını açıklamıştı. Daha önce de gerilime neden olmuştu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Ekim ayında yaptığı açıklamada Donbas'ta devam eden çatışmalarda Türkiye üretimi Bayraktar T B iki insansız hava araçlarının kullanıldığını duyurmuştu.
Çok sayıda varlar hem de T B ikiye karşı korumasız durumdalar. Aracımız toplam yüz yirmi tane tank patlatmış.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da konuya ilişkin bir soruya, Türkiye ile gerçekten de özel, iyi ilişkilerimiz var.
Bunlar çok modern olmasa da yüz tanesi T yetmiş iki tankı. Çoğunu Ermenistan ve Suriye'de yok etti. Tabi modern tankları da aynı şekilde vurabilir.
Fakat bu durumda maalesef, bu gibi silahların Ukrayna ordusuna tedarik edilmesinin, Donbas, temas hattındaki durumun istikrarsızlaşmasına neden olabileceği yönündeki endişelerimiz doğrulanmış oldu yanıtını vermişti.
Tankları en zayıf noktası olan tepesinden vurduğundan eski yeni fark etmez. Sadece karşılaşmadığı için böyle. İkinci olarak kırk altı tane zırhlı araç vurmuş.
Rus haber ajansı Interfax Bayraktar Teknoloji'nin Donbas'taki SİHA üssünün vurulduğunu iddia etti.
Gerekli olmayanın detayına inmeyeceğiz. Bunlar B T R gibi, B M P gibi küçük topu olan zırhlı araçlar.
Interfax haber ajansı Rusya'nın operasyon başlattığı Donbas'ta Kiev'in kontrolündeki bölgede yer alan Bayraktar İHA'larının üslerinin vurulduğunu servis etti.
Hızlılar ama tanklara göre zırhları çok daha az. O yüzden vurulmamaları için hiçbir sebep yok. Üçüncü olarak hedefte obüs ve topçu sistemleri var.
İddialara göre birkaç Bayraktar T B iki SİHA da düşürüldü.
Bunlar vurulması en kolay sistemler. T B iki gözünü kapatarak bile vurabilir.
Türkiye ile Ukrayna arasında SİHA anlaşmaları yapılmıştı.
Çünkü konumları değişmez ve sabit araçlar. Toplam yüz kırk iki tane obüs ve kırk üç tane de topçu sistemi vurmuş.
yirmi yedi saat havada kalabilen Bayraktar T B iki SİHA'ları Ukrayna ordusuna verilmişti.
Suriye'de bunlardan çok fazla bulunmadığından neredeyse hepsi Ermenistan'dan.
Ajansın görgü tanıklarına dayandırdığı haberine göre ayrıca Ukrayna'nın Çerkasi Oblast'ındaki Smila kentindeki bir radar istasyonu da etkisiz hale getirildi.
Son olarak da patlattığı çoklu roket atar ve askeri araçlar var. Bunlara da bakıp vurduğu çok değerli sistemlere geçeceğiz.
Rusya Savunma Bakanlığı operasyonda Ukrayna Silahlı Kuvvetlerin askeri altyapısı, hava savunma tesisleri, askeri sahaları ve hava kuvvetlerini hedef aldığını açıklamıştı.
İçinde uçaklar bile var. Baktığımızda T B iki toplam yetmiş sekiz tane çoklu roket atar sistemi patlatmış. Bunlardan altmış iki tanesi B M yirmi bir Grad sistemi.
Daha önce de gerilime neden olmuştu.
Rusların en çok kullandığı füze aracı. Vurulma görüntülerini de zaten izlemişsinizdir.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Ekim ayında yaptığı açıklamada Donbas'ta devam eden çatışmalarda Türkiye üretimi Bayraktar T B iki insansız hava araçlarının kullanıldığını duyurmuştu.
Son olarak T B ikinin en çok vurduğu şey ise askeri araçlar. Jeep, kamyon, tır gibi askeri lojistiğin bel kemiği için yirmi otuz tane vurmak bile bir başarı.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da konuya ilişkin bir soruya, Türkiye ile gerçekten de özel, iyi ilişkilerimiz var.
iki yüz altmış dokuz tane vurmuşuz. Yapanın gerçekten eline sağlık. Sırada geldik.
Fakat bu durumda maalesef, bu gibi silahların Ukrayna ordusuna tedarik edilmesinin, Donbas temas hattındaki durumun istikrarsızlaşmasına neden olabileceği yönündeki endişelerimiz doğrulanmış oldu yanıtını vermişti.
Vurduğu baba araçları. Bu zamana kadar söylediklerimiz de öyle uyduruk değildi ama bunlar hiç uyduruk değil. Geçenki videolarımızın birinde T B iki'nin vurduğu elektronik harp sistemlerine bakmıştık. Şimdi onların dışında üzerine koyarak devam edeceğiz. Dürüst olmak gerekirse T B ikimiz elektronik harp sistemlerine karşı önlem alamaz. Sadece küçük yapısı gereğiyle harp sistemlerinden kaçabilir. Çeşitli yardımlar ve destekler alarak da imha edebilir. Bunlardan biri de Piramida bir.